Selam arkadaşlar. Herkese günaydın. Dem baş, roj baş. Rojek nû, yeni gün, yeni day û jiyanek nû. Biraz Kürtçe, biraz İngilizce, biraz da Türkçeyi karıştırdım. Özellikle karıştırdım. Çok dilli olmak güzel bir şey. Az da bilsen gene de çok dilli ol. Çok kültürlü ol, çok anlayışlı ol. Olabildiğin kadarıyla. Doğrudur. Hepimiz müthiş bir yoğunluk içindeyiz. Müthiş bir stres içindeyiz. Günün yoğunluğu, yorgunluğu, ülkemizde olanlar, katliamlar, cinayetler, bunlar hepsi bizi yoruyor. İster istemez psikolojimizi de allak bullak ediyor. Bir de bunun üstüne ekonomik sıkıntılar gelince her birimiz belki birer çekilmez hal alıyoruz dönem dönem. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz kiralar. Toronto'da faizler 6,5'u buldu. 6,5'u bulunca da ev fiyatları, özellikle ev fiyatları düşerken kiralar yükselmeye başladı. Kiralar hiç çaktırmadan yükseliyor. Mesela daha önce 1600-1700'e iki odalı bir basement bulunabilirken bugün en kötüsü 1800, 1900, 2000 dolar. Ve bu gittikçe yükseliyor. Nereye gidecek, ne hal alacak bilemiyoruz. Tabii ki sosyal yardımlar da yerinde sayıyor. Yani ben 22 yıldır buradayım. 22 yıldır sosyal yardımlarda artış olmadı. Dönem dönem Covid'den dolayı yardımlarda değişiklik oldu ve elektrik fiyatları işte biraz düştü. Özellikle dar gelirler için biraz indirildi ama onun dışında ciddi bir şey yok. Yani Kanada devleti Covid döneminde dağıttığı paraları şimdi söke söke alıyor. Hem de herkesten alıyor. Bütün dar gelirlerden alıyor. Sadece o parayı kullanan insanlardan almıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz dediğimiz gibi kiralar. Şimdi biz geçen hafta üç tane aile bulduk. Biri şeyde, Toronto'da, biri Montreal'de, biri de Niagara Falls'ta, yani değişik yerlerden giriş yapan arkadaşlar. Özellikle şunu da hemen duyurmak istiyorum. Bundan sonra bize ulaşacak arkadaşlara oda olsun, ev olsun bulma konusunda ciddi çalışmalarımız var. Hem Kürdistan Immigration Help Center olarak, hem Kurdish Community olarak, hem Kurdish Community'nin örgütlenme ve gençlik grubu olarak, bir de Demokratik Kürt Meclisi olarak. Yani dört elle halkımızın sorunlarına sarılmış durumdayız ve bu konuda elimizden geleni yapıyoruz. Ayrıca şunu da hemen belirteyim, hemen şunu da acilen belirteyim. Artık eskisi gibi kimse Tim Hortons'larda veya parklarda yatmıyor. Her şeyden önce o dedikodunun, o büyütülmüş dedikodunun son bulması gerekiyor. Gerçekten, gerçekten 60 kişilik meclis grubumuzda, Demokratik Meclis grubumuzda ve onun dışında Kürdistan Immigration Health Center ve onların dostları, onlarla birlikte çalışan emlakçısından tut işte avukatına kadar herkes bu konuda bir şekilde taşın altına elini sokuyor. Bunu bu şekilde bilelim ve ona göre artık yeni dedikodular bulalım. Yani kahve köşelerinde konuşup sorunlar çözülmüyor. Buyur gelin kurumlarımıza gelin, bize ulaşın. Elimizden geldiğince destek olalım. Biz destek olamıyorsak sizden destek talep edelim. Siz destek olun. Yani bu iş hep birlikte olur. Örgütlü bir güçle olur. Tek başına olmuyor. Gerçekten tek başına da zor oluyor. İnsan altında kalıyor. Yani ister istemez. Çünkü müthiş bir yoğun göç var. İnsanlarımız buraya gelmiş. Tabii bunu yaparken din, dil, ırk ayrımı yapılmadığını da özellikle belirtmek gerekiyor. Yani kimi yerlerde işte şu şeyler var. Ya biz de Reveg'e gittik, bize yardımcı olmadı. Geçmiş, geçmişte kaldı. Belki arkadaşların o dönemde yardımcı olma koşulları yoktu. O ilişkiler yoktu. Veya kendi iç sorunları vardı. Onlarla cebelleşiyordu. Ama her şeyden önce yeni bir kongre yapıldı. Yeni kan tazelendi ve yeni yönetim gerçekten canla başla çalışıyor. Yani buna şahit olduğum için bizzat söylüyorum. Ayrıca geçmiş sorunlara takılıp kalmamak gerekiyor arkadaşlar. Her gün yeni bir yaşamdır. Her gün yeni bir yaşamdır. Eğer geçmişten kalan eksiklikler varsa bizim bireysel yaşamımızda, toplumsal yaşamımızda onları aşmamız gerekiyor. Onların üstüne gitmemiz gerekiyor. Yani halının altına sermek değil. Amacımız her şeyi gizle, işte her şey güllüktür, gülistanlıktır değildir. Bizim yapımız belli, toplumumuz belli, toplumumuzun düzeyi belli. Hepimiz bunu biliyoruz. Ama ilginç olan bir şey var. Zaman zaman herkes diyor işte ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Ama artık bıktım. Ben düştüğüm zaman kimse bana yardım etmedi. Örnek. Basit bir örnek. Arkadaşlar, eğer birine destek oluyorsanız, yardımcı oluyorsanız veya birilerine Eğer siz o desteği, yardımı yarın bir şey beklediğiniz için yaparsanız zaten o yardımın bir anlamı yok. Ne ideolojik anlamı olur, ne dini anlamı olur, ne maddi anlamı olur, ne de manevi anlamı olur. Çünkü siz o zaman bir ticaret yapıyorsunuz, bir beklentiniz var demektir. Şimdi bunu bildiğiniz zaman, yardım yaptığınız zaman, yardım yaptığınız insanların size göre nankör olması bile ki o şartlara, koşullara göre de değişiyor. Çünkü artık toplum çok değişik, değişken bir yapı olmuş ve vahşi bir kapitalizmde yaşıyoruz. İnan ki bazen insanlar nefes alamıyor. Yani bırakın birisine yardım etmeyi, kendisine yardım edemiyor. Şimdi böyle kendisine yardım edemeyen bir insan, bir arkadaşımız olduğu zaman biz ondan nasıl bir yardım bekleriz? Şimdi bunları bilelim öncelikle. Bu konuşmayı ev kiralarıyla ilgili şeyi yaptıktan sonra arkadaşlarımızın sorularına da geçeceğiz. Şu anda 13 kişi bizi izliyor. Çok sağ olsunlar. Her şeyden önce kendilerine teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, biz kendimize göre özellikle benim biraz öncülük yaptığım birçok arkadaşla birlikte gidip ev buluyoruz. Emlakçılarla konuşuyoruz. Olmasa bizzat gidip ev sahipleriyle konuşuyoruz ve gelen insanların durumunu anlatıyoruz. Zaten bazı bölgelerde genellikle ev sahipleri Orta Doğu kökenli oluyor. Onlarla anlaşmamız biraz daha kolaylaşıyor, biraz daha şey oluyor. Örneğin son bulduğumuz 3 basement'te de aynı yöntemi kullandık. Yani normalde istenenler söylenirse işte 4 başı memur en azından aylık gelirinin 3000, 4000 dolardan hatta aşağı olmaması gerekiyor. Kredi notunun çok yüksek olması gerekiyor. Kanada'da belirli bir şeyin olması gerekiyor. Yani diyelim yeni gelmiş bir arkadaşımız, daha ön görüşmeye çıkmamış bir arkadaşımızın hiçbir şeysi yok. Yani sadece burada ona kalabilecek, yaşamını idame ettirebilecek, doktora gidebilecek az öz belge var. Şimdi böyle olduğu zaman iş daha da zorlaşıyor. Genç arkadaşlarımız, bekar arkadaşlarımız için de farklı bir yöntem uygulamaya başladık. Biz şimdi hep böyle, hep tanıdıklara gittik. Hep tanıdıklar, bilinenler. Ya o tanıdıklarımız, o bilinenler 20 yıldır bu işleri yapıyorlar.
Ve ekonomik olarak belirli bir düzeye gelmişler. Yani kalkıp bir haftasını bir kira için, iki kira için harcamıyor adam. Onun mantalitesi onu geçmiş artık. Hepsi milyon dolarlarla oynuyorlar işin açıkçası. İşin gerçeği de bu. Ha diyeceksin ya bizim sırtımızda olmuş ama bize yardımcı olmuyor. O öyle düşünmüyor. O kendi işini yapıyor, biznesini yapıyor. Dediğim gibi burası dünyanın en vahşi kapitalizmidir. Yani biz ne kimseyi suçlayabiliriz, ne yerebiliriz. Çünkü senin eline fırsat geçerse senin de aynısını yapmayacağını kimse söyleyemez veya garanti edemez. Bizim amacımız ne eski arkadaşlarımızı, ne yeni arkadaşlarımızı, ne de kurumlarımızı zan altında bırakmak değil. Veya onları hırsız, suçlu göstermek değil. Bizim amacımız bir toplumsal bütünlük olarak var olan sorunları çözmektir. Bizim amacımız bu. Şimdi böyle bir amaç olduğu zaman, iyi niyetle gidildiği zaman da inan ki birçok sorun da çok daha kolay çözülüyor. Ha gittiğimizde zorluklar çıkmıyor mu? Bazıları kabul etmiyor, bazıları selam vermiyor, bazıları diyor I don't care. Herkes farklı bir şey söylüyor. Ama sonuçta bazı insanlarımıza en azından ev bulabiliyoruz veya oda bulabiliyoruz. O da kiraya veren arkadaşlarımız oluyor. Veya bu işi meslek olarak, ticari olarak yapan arkadaşlarımız var. Şimdi buna yabancılar da ekledi. Hangisi uygunsa, o gelen arkadaşlarımızın bütçesine hangisi uygunsa onu yapmaya çalışıyoruz. Yani onunla uğraşıyoruz ve ciddi anlamda da mesafe kaydettiğimize inanıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gelen şeylere de bir cevap verelim. Zaten çok fazla uzatmayacağım. Örneğin Etal arkadaş, selamu aleyküm abi. KANADA'DA olduğumuzda Türkiye'de devleti bizim KANADA'DA olduğumuzu anlar mı yoksa hala Türkiye'de mi görünür? Bu sana bağlı arkadaşım. Bu kesinlikle sana bağlı. Eğer sen diyelim şu anda bu konuyu açmışken hemen şeye de gireyim. Türkiye yeni bir seçim sistemine giriyor. Onu da hemen belirteyim. Eğer siz ve Türkiye devletinin KANADA'DA olduğunuzu, mülteci olduğunuzu öğrenmesini istemiyorsanız öğrenmez. Yani uluslararası yasalar, Birleşmiş Milletler yasalarına göre Kanada devleti sizin buraya geldiğinizi, sizin mülteci müracaatında, iltica müracaatında bulunduğunuzu Türk devletine söylemez. Türk devleti ne zaman öğrenir? Ancak siz konsolosluğa giderseniz, adres bildiriminizi verirseniz, orada yeni kimlik, eğer kimliğiniz yoksa, ki Amerika'dan gelenlerin birçoğunun kimliği alındığı için söylüyorum. Kimliğiniz, pasaportunuz yoksa TC kimlik numarasıyla gittiğiniz zaman kimliğinizi alıyorsunuz. Yeni adres bildiriminde bulunuyorsunuz. O zaman sizin Kanada'da olduğunuzu öğreniyorlar. Ama bu da sizin konsolosluğa giderken mülteci olduğunuz, iltica ettiğiniz veya işte mahkemeniz, bu konularda hiçbir bilgi vermek zorunluluğunuz yok. Zaten vermeyin de. Yani vermeyin. O konuda bilgi de vermeyin. Bilgi vermediğiniz zaman Türk devletinin eğer sizin yakınınızda birisi sizinle özellikle özel bir düşmanlığı yoksa, ihbar etmiyorsa böyle bir bilgi Türk devletine ulaşması mümkün değil. Evet, Gülistan arkadaşımız merhaba. Toronto bölgesinde bir avukatla iletişime geçmek gerek. Önerdiğiniz bir avukat var mı? Evet arkadaş, benim önereceğim iki avukat. Bir şimdi bugün de hatta yeri gelmişken söyleyeyim. Toronto Kürt Derneği'nde bugün avukatlar toplantısı var. Saat 10 ile 2 arası yeni gelen mültecilere bilgiler veriyorlar. O konuda sizi bilgilendiriliyorlar. Komitemizin anlaştığı, konuştuğu, anlaştığı, komitemizin aynı zamanda davalarını alan bir avukat arkadaşımız. Ayrıca ben bireysel olarak yıllardır tanıdığım Sayın Avukat İbrahim Cintosu var. Hangi konuda Gülistan kardeşimiz bilgi almak isterseniz ister bana ulaşabilirsiniz, ister Kurdish komüniteye ulaşabilirsiniz, herhangi bir arkadaşa ulaşabilirsiniz. Bu konuda size yardımcı olacaklardır. Teşekkür ettik. Abi Kanada hükümeti işlemlerinizi hızlandıracak diye bir şeyler duyuyoruz. Bu sadece vizeler için mi yoksa oturum izni alma için de hükümet hızlandırmaya gidiyor mu? Valla ben öyle bir şey duymadım. Her sene her 3 ayda bir ona benzer şeyler oluyor. Aslında belki hükümetin de o tür kararları oluyor. Özellikle bunu yapmak istiyorlar. Çünkü müthiş bir yığılma var. Ama şimdi Kanada'da iki tane ciddi problem var. Bir, Kanada immigration sistemi daha değişmedi. Yani biz 20 yıl önce de, 30 yıl önce de, 10 yıl önce de neyse sistem aynı. Sistemde değişiklik yok. Sistemde değişiklik yok. 10 yıla göre, 10 yıl önce, 20 yıl önce göre hazırlanmış sistem artık tıkanmış durumda. Ve onun için ilk gelen arkadaşlara mesela 2024'e kadar gün verebiliyorlar. Bu sadece ön görüşme, mahkeme bile değil yani. Çarşaf dediğimiz o Sizin resmi belgeli mülteci olduğunuzu kanıtlayan kağıdı vermek için ve diyelim şeyde işte çalışma izni almak, işte hastanede çok daha iyi yararlanmak veya işte sosyal yardımdan çocuk parası, daha fazla çocuk parası alabilmek için bunu beklemeniz gerekiyor. Bu sistem gerçekten bu anlamıyla tıkanmış durumda. Şimdi diğer bir konuya gelince umarım hızlandırırlar. Umarım hızlandırırlar. Ama bazı dönemlerde, bazı bölgelerde bir hızlanma oluyor. Ondan sonra yine aynı sisteme dönüyor. Çünkü Kanada devleti sadece sınırlardan gelen insanları kabul etmiyor. Örneğin Suriye'den 20-30 bin kişi getirilmişti daha önce. Güney Kürdistan'dan getirilmişti, Irak'tan getirilmişti, işte Hindistan'dan sürekli Keşmir bölgesinden özellikle getiriliyor. Şu anda işte geçenlerde bir 6 ay önce bu Ukrayna Savaşı başladıktan birkaç ay sonra 20 bin Ukraynalı getirildi ve daha da getiriliyor. Yani şimdi bunlar özellikle bunlar biraz sistemi yavaşlatıyor. Yani o sistemde de yeni gelen arkadaşların hepsi payını alıyor. Hamza Kör arkadaşımıza, Fırat Şahin'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Meksika sınırında son durum nedir? Evet, bilginiz var mı diyor. Ben Meksika durumunda aslında bilgim vardı. Bir yayın da yapacaktık ama çok kısa değineyim. Aslında Meksika sınırında Amerika Devlet Başkanı Joe Biden, Meksika Devlet Başkanı Andrés Manuel Lopez ve Kanada Başbakanı Justin Trudeau Meksika City'de bir araya geldi. Ve inanın ki araları da çok iyidir. Ve bu sınır konusunda da bir takım çalışmalar yapıyor. Ama özellikle Joe Biden'ın şeyde verdiği, seçimde verdiği vaatler, Kanada devletinin mülteci tavrı zaten herkesçe biliniyor. Bundan dolayı hani sınırlarda böyle bizim bildiğimiz kadarıyla ciddi tedbirler yok veya Meksika'da toplama durumu yok. O konuda bir gelişme olursa yine size bildiririz. Gülistan arkadaş, bana sosyal medya üstünden ulaşabilirsin. Mesaj yazarsan size telefonumu gönderirim seve seve. Evet arkadaşlar, 18 dakika oldu. Tekrar söylüyorum ve yeniden söylüyorum. Bu önümüzdeki yayında en kısa sürede yapmaya çalışacağım. Gerçekten dediğim gibi çok büyük bir yoğunluk var. Şeyde nedir ismi? Bu çalışma vizesiyle ilgili bir araştırma yaptık. Onunla ilgili geçenlerde de komitemizde zaten bir şey de vardı. Bir bilgilendirme toplantısı da vardı. Gerçekten faydalı bir bilgilendirme toplantısıydı.
Eğer komiteyi takip ederseniz artık bundan sonra epey halk toplantıları, gençlik toplantıları, diğer toplantılar yapılacak. Bu toplantılarda da halkı bilgilendirmek amacıyla. Çünkü müthiş, her şeyden önce müthiş bir bilgi kirliliği var. Gerçekten müthiş bir bilgi kirliliği var. Ve eski arkadaşlar ne yazık ki birçok konuda yorum yapıyorlar, bilgi veriyorlar ama yeterli değil ve yanlış yönlendirmeler yapıyorlar. Tabii ki bu yanlış yönlendirme aynı zamanda onların da birçok şey kaybetmesine sebep oluyor. Birçok bilmedik tercümana gidiyorlar veya bilinmeyen avukatlara gidiyorlar. Eğer Kürt ve Kürdistan durumunu bilmeyen, HDP'nin durumunu bilmeyen, Kürt'ün sosyal yapısını bilmeyen, Kürt'ün direngenliğini bilmeyen, Kürt'ün yaşam biçimini bilmeyen insanlar size ne kadar yardımcı olabilir, ona da varın siz karar verin. Tıkanı derbas bibe rast yani ez bawerim tişkî di problemek tune. İyi yayınlar demiş Ali arkadaşımız. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızı bugün sonlandıralım. Ama siz dediğim gibi sosyal medya üstünden bize şeylerinizi gönderirseniz, sorularınızı gönderirseniz bu bizi daha sık sık yayın yapmaya teşvik eder. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.